Bir an önce kimden tohumları alacağımıza karar verirsek ekim işlemine hemen başlayabiliriz. Ben işçilerle konuştum. Ya toprağı havalandırma işlemi hızla devam ediyor.
Böldüğüm için üzgünüm Yusuf Bey ama bir misafiriniz var. Havva Hanım odanıza aldım, sizi bekliyor.
Yusuf Bey, toplantının en önemli noktasına geldik.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Gerisini siz halledin.
Bunları da siz mi yaptınız? Bağ evinde de görmüştüm bunlardan. Hepsi çok güzeller.
Karakoldan geliyorsun galiba.
Evet. Sağ olsun Mustafa Bey epey ilgilendi. Sizin sayenizde çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ortada bir ahlaksızlık var. Bu adamlar bulunacak. Cezaları verilecek.
Sağ olun, ben haber vereyim dedim. Teşekkürler.
Ben seni geçireyim. İstersen Murat seni bıraksın arabayla eve.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben yürüyeceğim. Seviyorum yürümeyi. Eskiden de yürürdüm. Konağa gelirken. İyi geliyor yürümek. Tek başına kalmak, düşünmek. Neyse ben çok konuştum. Kusura bakmayın. Kolay gelsin size.
Sağ ol.
Yusuf Bey, ben size bir şey soracağım. Ben sizi kızdıracak bir şey mi yaptım ya da bir hata?
Yo. Nereden çıktı şimdi?
Konaktan gönderilişim çok ani oldu. Ben biliyorum sizin çalışanlarınıza ne kadar hassas davrandığınızı. En azından önceden bildirirdiniz. Dünden beri düşünüyorum. Ya bir hata yapmış olmam lazım ya da sizi kızdıracak bir şey. Öyle bir şey varsa söyleyin, düzeltmeye çalışayım.
Havva, evin durumuyla ben değil annem ilgileniyor. Ama senin için rahat olsun. Seninle ilgili bir şey yok.
Peki. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.